Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir hesapla karşınızdayım. Bu hesap benim ikinci hesabım işte. O kadar kişi inanmıyordu. Şimdi ben bu hesapla oynayacağım. Hesabı Crow var, 28 karakteri var bakın. Sizin için Crow çıkarttım. Birkaç gün önce. Bu benim işte ikinci hesabımdı. Şöyle alalım, Crow'umuzla oynayalım. Ben arkadaşlar bu hesabı unuttum. Ben de olduğunu bu hesabın. İşte arkadaşlar o yüzden size hiç Crow oynamıyorum demiştim. Ben arkadaşlar hesap çalınmıştı. Ama hesabı sonra kurtardım. Hesabın ismini Yusuf BRZ koyacaktım. Yanlışlıkla Yunus BRZ koydum. BRZ'de Brawl Stars oyuncusu N'un kısaltması olacaktı. Z'yi de yanlışlıkla koydum. S'nin yerine S koyacaktım onun yerine aslında. Gel buraya tik tik, gel buraya. Tiki ben aldım. Ya git peşimden be robot. Öleceğini biliyoruz. Ama öleceğini bile bile bilerek geliyorsanız orası beni karıştırmaz. 4 kişi kalmış. Ben kanmam o numaralara kardeş. Allah. Ulan tam dibimde robot doğacaktı, kurtuldum. Robot kime gidiyor? Kesin Bull'a gidiyor. Yok ulan bana geliyormuş. Git buradan mal robot. Git buradan. Al işte bak, Bull beni yakaladı. Şimdi Spike da gelecek, öldürecek. 6 kupa daha kazandık. Şimdi kiminle oynasam, Spike'ımız yok zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğu karakter yok. Dynamike'la oynayalım hadi bakalım. Dynamike'la uzun zamandır oynamıyorum. Ya arkadaşlar ben Shelly 750 kupadan Shelly arkadaşlar ben 744 kupaya kadar çıkardım. Sonra hep düşmeye başladım. Hesabı çalan kişi de düşmüş. 600'lerden 490'a düşmüş.
Allah öl. Öl geber. Hesabı çalan kişi zaten her karakterle düşmüş. Crow'la bile düşmüştü. Ben çoğalttım Crow'u. Hayır abi ölmeyeyim. Öldük be. Benim de Mortis'im var lan. Neyin havasını atıyorsunuz? Uf, kötü oynadık bu. Bu oyunda kötü oynadığımı kabul ediyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi kiminle oynayayım? Ben abi bir ile oynayacağım ya. Hadi bakalım. Ah. Sen var ya çakallık yaptın. Çakallığının bedeli de ölmek. Aynı zamanda geldik ama farklı güçlerdeyiz. Sen var ya sen. Abi ben uzun zamandır bir ile oynamıyordum. İlk defa oynuyorum uzun zamandan sonra. Allah bayağı da güzel oynuyormuşum hala. Gel gel buraya. Ah be öldüm. 6 kupa. Bir iki üç defa daha maç yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Abicim git başımdan be bo. Git git. Bekle sen bekle. Öldüm ya. Ben de bari kiminle oynayayım? Ben kiminle oynayayım biliyor musunuz? Yeniden Crow'la oynayacağım. Bu sefer daha uzun oynayacağım. Omuzlarım ağrıyor biraz.
Aa, arkadaşlar bu arada bu hesapla biraz daha çok video istiyorsanız bu videonun 5 like geçmesini istiyorum. Yani ben beleşe böyle oynamam yani. Beleşe efsanevi karakterli hesapla oynamam. Gel buraya gel. Abi aklı sıra beni öldürecek Spike. Kaçtım be. İşte böyle kaçılır. Aa, bu ultiyi atacaktım. Abi bak burada benim suçum yok. O da Spike'ın olduğunu bilmiyorum. Şimdi sizi bitireceğim oğlum, çok sinirliyim. Çok sinirliyiz. Gel buraya gel. Öldürürüm ben seni burada, hem de çok rahat öldürürüm. Abi o kallı birisi alacaksa o da ben olmalıydım ya. Poco geldi. Abi o Poco nasıl gelebiliyor ya? Hey hesabı katmıyorum ki ben bunları. Hesabı kupası da yüksek olunca tabi. Son maç olsun mu? Hatta son ikinci maç. Bu maçtan sonra bir tane daha oynayalım.
Söyleyecek bir şey demiyorum. Söyleyecek bir şey yani bulamıyorum çünkü. 99'dan 87'ye düştük. 3-9'dan kaç kupa? 12 kupa 4 maçta kaybettik. Hani bravo bize. Git be. Mal hala o taktiği yapabileceğini sanıyor. Gerizekalı mal. Ben öldürdüm onu değil mi? Evet, ben öldürmüşüm. Yine ben öldürdüm. İki kişi öldürdüm. Gel buraya oğlum, gel. İşte bak böyle tek yersin. Öldüm evet. 8 kupa kazandık. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.